Yeah, be cool, be cool, just move with the groove. No funk in here, the beat way too smooth. Yeah, let's just do what we came to do, just vibe with it, vibe with it. Vibe.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına. Sizlerin kanalına hoş geldiniz. Sizlerin kanalı. Ya burayı söyleyemiyorum ya. Sizin kanalınıza hoş geldiniz. Arkadaşlar sizden gelen oylara baktık. Yani e, verdiğiniz kariyer e, şeyle bölümüyle alakalı oylara baktım. Orada en fazla oy alan e, takım Liverpool oldu arkadaşlar. Daha sonra Inter e, aldı. E, Schalke ve Valencia olarak, pardon Valencia ve Schalke olarak devam etti. <sighs> Bu nedenden dolayı tabii ki ben sizin dediğinizi yapmayacağım. Tabii ki kendi bildiğimi yapacağım. O yüzden e, Real Madrid alacağım kariyerde. Tabii ki şaka <laughs> şaka yaptım. Böyle bir şey olmayacak. Bir dakika, şu kamerayı hafif aşağı indirmem lazım. Çünkü biraz kambur oturuyorum. Bir saniye. İn lan biraz aşağı. Bakayım. Şöyle şöyle bir. Bir dakika bakayım. Heh, şu an daha iyi. Tabii ki sizin dediğiniz olacak. Benim dediğim değil. Kariyere devam et. Fenerbahçe. Bu ne ya? Ben Fenerbahçe kariyer mi açmışım? Allah Allah. Bu ne ya? Enver Kan kim ya? Bu ne diyor oğlum? Ben böyle kariyer mi açmışım? He, şey için. E, hatırladım ya. Fan Purse falan falan onlar var mı diye falan bakmıştım galiba. Neyse. Ee, yeni kariyer diyoruz. Yeni kariyer hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir e, şey başlıyor arkadaşlar. Yeni bir seri başlıyor. Sizlerle beraber ne diyor? E, F on beş kariyer ilerleme aşağıda kazanan bazı öğeler isteğe bağlıdır. Lütfen başa <laughs> hangisini istiyorsun diyor. yüzde otuz transfer bütçesi, küresel transfer ağı. İlk sezon birinci sınıf bir küresel transfer ağı yetenek avcısı. Yetenek avcısını istiyorum. Transfer her zaman gelir ve hemen İngiltere'ye gelelim. İngiltere'den Liverpool'a gelelim. Liverpool'da takımımız ne diyor? Efsanevi hayır. Ne demiştik? İlk önce Dünya Kupası, yani ee, Legend değil, World bilmem ne oynayacağız demiştim size. E, ve daha sonra da e, demiştim ki size ilk yarıdan sonra Legend'e geçebiliriz demiştim. Çünkü fifa on altı gerçekten biraz zor. fifa on beşte biliyorsunuz Legend'de oynuyorduk. Mali disiplin normal, katı, hoşgörülü. <sighs> Hoşgörülü olsun ya. Para birimi tabii ki Euro. Avro ne ya? Euro. Kullanılan kadrolar en günceli indir. Evet. İlk sezonda Avrupa Kupaları olsun mu? Olsun mu ilk sezonda Avrupa Kupaları?
Liverpool Avrupa Kupası'na gitti mi acaba ya? Şöyle bakalım. Liverpool, Aston Villa, Norwich, Manchester, Arsenal, Stoke City Avrupa Kupalarında maç oynamıyor Liverpool. Aynen. Demek ki yok. O zaman biz de gitmiyoruz. İlk yaz transfer dönemini açık tabii ki. Tabii ki açık. Ve, e, ve buradan da artık yavaş yavaş işimize bakalım. Nerede? Heh, yavaş yavaş ilerlemeye başlayalım. Son güncelleşmeler indiriliyor diyor. İlk bölümde arkadaşlar daha çok takımımızı tanıyacağız. İlk bölümde takımımızı e, kadroları falan. Çok pardon beyler ya. Yeni kalktım da kusura bakmayın. Ne oluyor ya? Heh. Şahin. Şahin olur. Tamam. Uyruk. Tabii ki. Vatanım. Türkiye. Giyim tarzı gömlek kravat. Hayır. Eşofman. Takım elbise. Gömlek kravat. Gömlek kravat. Eşofman abi. Eşofman. Ya da şekil olalım ya. Şimdi İngiltere'ye gittik millet sonra laf etmesin arkamızdan. Takım elbise. Takım elbise de sıkar. Gömlek kravat iyi. Takım elbise rengi deniz mavisi, gri. Deniz mavisi. Gri ya gri. Ten rengi orta yanık ten. Kahverengi, siyahi, yanık ten. Yanık ten güzel. Vücut tipi zayıf, normal yapılı. Yapılıyım abi. Ayı gibi adamız şimdi. Ve Liverpool yeni hocasını açıkladı. Hector Şahin artık Liverpool'un yeni hocası. Anfield Road'da inanılmaz günler geçireceğimizi düşünüyorum. İnşallah ilk beş haftada kovulmazsak, e, ilk hedefimiz kovulmamak arkadaşlar. Kovulmayacağımızı düşünüyorum. İnşallah kovulmayız. Insider diyor. E, hadi yüklensin artık. İlk bölümde biraz şey tanıyalım. Ne diyor? Dostluk turnuvası. Ya dostluk turnuvası Allah rızası için istemiyorum. Orada sadece adam sakatlanıyor. Başka hiçbir şey yaramıyor dostluk turnuvaları ya. İlk bölümde takımımızı tanıyacağız. Şu şunun üzerine kaydet. Takımımızı tanıyalım biraz. Oradan sonra hangi bölgelere adam lazım olduğunu, ee, ne diyor? Katılmayı reddet istemiyorum. Trans şey maç yapmak istemiyorum. Dedik. Ve artık yeni sezon açıldı arkadaşlar. Yeni sezonda e, çalıştırılıyor falan filan diyor. Şuraya bir girelim. Bizim burada adamımız olması lazımdı. Çalışma ekle. Bu ne ya? Bunlar ne yapıyor? Çalışma mı ekliyorum? Storage. Ne yapıyormuş? Uzaktan şut. Dribbling parkuru. Ya ben bunlarla bunu yapmak istemiyorum ya. Oğlum git. Antrenman falan yapmak istemiyorum. Git, git buradan. Çıkış. Benim şey nerede? Şey abi benim o adam vardı ya, diyordu ya. Sana diyordu bir şey veriyorum.
Hmm. Yetenek avcısı raporları. Tamam da oğlum ben bu yetenek avcısını nasıl şey yapacağım ya? Görüntüyü değiştir. Evet. Ben bu yetenek avcılarını nereden bulacağım? Scoutlar nerede benim? Scoutlar. Son. Ofis. Gençler personeli. Burada mı acaba scoutlar? Heh. Yetenek avcısı tut. Oğlum bir tane var baksana çok iyi de. Ben niye tutuyorum? Benim zaten yok mu bir tane? elli beş milyon dolarım var. Bunu tutayım bir tane. Tamam bunu tuttum. Başka? Bir tane dört dört var. Yok dört dört değil. beş beş olsun. Ondan sonra yine bakarız. Kalsın o zaman. Ama hala anlayamadığım şey şu. Ben az önce yetenek avcısı vereceğim sana dedi. Hani benim yetenek avcım nerede abi? Bakayım. Tamam burada bir tane gözüküyor. Diğer ikisi nerede? Kariyerim, hedefler. Transfer diyeyim. Küresel ağ, mali durum, oyuncuları ara, kadro. Ya önceden şuraya giriyorduk. Şu çalıştığı yerine bir şey vardı burada. Hani futbolcular şu kadar oldu, bu kadar oldu falan filan. Evet. Ondan sonra da buluyorduk yani. Neyse ben nerede benim yetenek avcım? Gel, gel lan buraya. Gençlik Akademisi. Tamam ben şu yetenek avcısını bir göndereyim bakayım. Oyuncu izleme sistem kur, yetenek avcısını kov. Lan kovma daha yeni aldım. Nereye kovuyorum? Şimdi hemen bunu bir Türkiye'ye gönderelim. Ama Türkiye'deki futbolcuları zaten biliyorum. Niye Türkiye'ye göndereyim ki? beş iki adam beş, beşe beş. Ben bunu en iyisi aşağıya şöyle. Aynen. Brezilya var, Arjantin var. Oralara bir gönderelim. Arjantin mi, Brezilya mı? Nerede Brezilya? Oo, Brezilya'da bayağı büyükmüş ha. Brezilya'ya gönderelim. üç ay diyor, yüz yirmi bin dolar. Gönder ya. Hadi koçum. Yetenek. Kanat oyuncusu, güçlü fizik, oyun kurucu. Ha, bir dakika. Yo biz bunu şimdi şey gönderelim. He, hepsi diye gönderelim. Emin misin diyor. Uuu, dedi ve uçtu. Kendine iyi bak yavrum. Brezilya'da samba yapmayı unutma kızlarla. İlk önce kadromuza gelelim. beş defans. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Herhalde başarılı olmaz bu takım ya. beş defans ne ya? Karı mıyız abi biz? Hayır anlamadım. Karı mıyız? Onu bana bir söyleyin ya. Allah'ım yarabbim. Nerede benim taktiğim ya? Heh. Şu taktik. Hemen şunu Lucas, Lucas değil mi bu? Şunu şöyle al. M O O yap. Ee, talimatlardan şunu ileride kalsın bu. Açıkta mı kalsın? İçeri kat et. İçeri kat et. İçeri kat et. Ve yakına gel. Arkaya koşu yap. Tamam. İleride kal. İçe kat et. Arkaya koşu yap. Tamamdır. Şimdi kadromuza gelelim. Bu şimdi burada oynamaz bir kere. Emrecan sen kaybol bakayım. Şimdi en yüksek overall'ı bu. Bunu mecbur alacağız. Burada da sağ mı bu? Aynen sağ bek. Sako'yla Skrtel var. Bunların iyisi var mı yedeklerde? Yok. Milner'la Moreno var. Abi Moreno sol bek değil mi ya? Aynen. Bir de hızlı zaten.
Şimdi orta, orta sahada top kapıcı özellikleri olan futbolculara bakıyorum. Yani üçgene bastığımızda zaten otomatik çıkartıyor. Bu şey ne bunun da Anderson mu? Kamera var orada, göremiyorum. Emrecan falan. Yani şu anda çok da iyi bir adam yok orada. yetmiş sekizlik bir adam var. Yok. seksen, yetmiş altı. Burada yok. O zaman burada da yok. Aynı şey zaten. Hadi Miller neyse. Miller iyi de. Jose Enrique. Abi bu Jose Enrique'dir. Bilmem. Bunların hepsini satalım bence biz hemen. Baksana bir sürü saçma sapan adam almış Liverpool. Coutinho. He, Benteke. He, he, bana bunlarla gel ya. Şimdi Lucas Leiva mı oynuyor orada? Orada bu oynasın. Burada bu adamın ne iş var arkadaş? Bunları kim almış ya? Bunlar kim ya? Şuraya storage koysam. Sola storage koysam olur aslında. Şey niye olmasın ki? Şey nerede? Benteke. Benteke nerede ya? Storage. Storage Benteke yaparım. Tamam storage sen santraforsun biliyorum ama sen buradan kat edersin şimdi. Karılık yapma hemen. Hemen oraya koyduk diye götün kalkmasın. Şimdi abi bana iki tane defansif orta saha lazım. İki tane defansif orta saha lazım bana. Ee, bir dakika. Aynen iki defansif orta saha lazım. Bunların hepsini satmam lazım bir kere. Hepsini. Hepsini bir şu kalsın. Baksana abi saçma sapan adamlar ya. Hızlanma. Ya. Abi şu an bana bir tane sağ açık. Tamam mı? Bir tane sağ açık. Bir tane sağ açık. Bak sağ açık defansif orta saha. Sağ açık ve defansif orta saha. Ee, nasıl yapacağım bunu? Nasıl çıkacağım? Üçgen kaydetmek istiyor musunuz? Evet. Sağ açık ve defansif orta saha lazım. Onun dışındaki diğer futbolcuları zaten satmam lazım. Ben anlamadım ki bunu. Transfer. Ee, aynen. Transfer. Oyuncuları yetenek avcısı talimatları varmış burada ya. Dur bakayım. Abi bir tane burada yetenek avcısı raporları var da hangi yetenek avcısı bu? Talimat ekle diyeyim. Neyse ya ona bakarız dur. Ben şimdi transferler ne abi? Ofis. Transfer. Oyuncuları ara. Yetenek avcısı. Sat nerede ya? Oyuncuları ara. Tamam oyuncuları ara burada. Ha oyuncu sat. Lan gözümün önünde şeyi görmüyorum ya. Balotelli kiraya mı vermişim? Luis Alberto kiraya vermişim. Markovic'i kiraya vermişim Fenerbahçe'ye. Vallahi Markovic şimdi çağırsam kaça çağırıyorum? sekiz yüz kırk bin euro. Bir şey değil. Markovic'i çağırayım ben ya. Ama Fenerbahçe'de şimdi eski takımım. Şerefsizlik yaptı gitti oraya deme, demesinler yani. Şimdi oraya gitti. Fener'in topçusunu aldı. Şerefsiz ne biçim adamsın falan. Tribünler bana bağırabilir mi? Ama şimdi şöyle bir şey var. Tamam Fenerbahçe'de ben bu profesyonel olduğum için artık kendi takım yani ben Fenerbahçe iyi olsun diye kendi, kendi takımım mı kötü olacak? Hayır tabii ki.
Tamam. Ben sağ açığımı buldum abi. Tamam, sağ açığımı buldum. Onun dışında bu birileri kira vermiş. Buna kafayı yemiş zaten. Şimdi bir dakika. Coutinho bu kadar para mı ediyormuş? otuz sekiz milyon euro ediyormuş. Vay be. Soric de iyi para ediyor. Benteke de ediyor. Bu Roberto Firmino bu kimmiş ya? Bu gerizekalı mıymış? Vallahi bunu sat. Bu kadar para ediyorsa kaç yaşında bu? yirmi üç yaşında. Brezilyalı bir de. Şimdi yap şunun bir şeylerine bakalım. Hızlanma yetmiş sekiz. Sağlık bu ne ya? Dribbling seksen yedi. Neyse bunu bir, bir kere oynatırız, olmadı seneye satarız. Bu neymiş? Bakayım. Sağ bek seksen yedi. Aslında bunu ellemeyelim ya. İyi para eden adamlar var da. Ben abi şimdi bana bir tane. Bu neymiş? Ya bunu sat abi. Bu, bu bir işe yaramaz. Transfer listesine ekle bunu. Bundan bir cacık olmaz. Heh, bunu ekledik transfer listesine. Tamam. Milner. Milner de yirmi dokuz yaşında. Bunu da satalım. Çünkü kulübe yeni katıldı mı Allah kahretsin. Satamıyorum. Lallana. Bunu da sat. Çünkü zaten o bölgede iki tane adam var. Zaten bir Coutinho var. Bir de öbür lavuk var. Az önce vardı ya bir tane. Şu mu? Şu muydu? Yok şu. Roberto Firmino vardı. Bu kimmiş? Ya elli beş speedli stoper mi olur? Bunu da sat. Bunu da sat. Bu ne? Kaleci kalsın. Bu ne? Oo, Santrafor. Hızlanma seksen dokuz. Yaşı kaç? yirmi iki. Sat. Sat bunu. Yeni sözleşme transferi. Yeni katılmış. Allah kahretsin. Bunu da satamıyorum ya. Üf, neyse şimdi biz adam alalım abi. Şimdi defansif orta saha. Defansif orta saha. Defansif orta saha. Eee, defansif orta saha. Kimi alsam defansif orta sahaya ya? Defansif orta sahaya kimi alsam acaba? Şimdi bir şeyi mi arasam bir dakika. Bizim şeyi bir arayayım. Neydi ya? Bizim ee, scout ekibinden bir çocuk var ya, onu bir arayayım. Bakayım arayabilecek miyiz? Hemen şuradan basalım bir. Telefonunuz internete bağlı değil falan filan. Tamam bağladık. Şuradan. Oğlum bağlı ya internete. Heh. Bakayım açacak mı?
Valla scout, scout ekibindeki çocuk şu anda e, bakamıyor. O zaman biz kendi scoutluğumuzu kendimiz yapacağız. Bana bir tane şey söylemişti. Bir dakika arkadaşlar. Nerede bu çocuk ya? Batuhan Günder. Vallahi arkadaşlar şu an ne şeye ulaşabiliyoruz, ne menajere ulaşabiliyoruz, ee, ne de scout ekibindeki çocuğa ulaşabiliyoruz. O yüzden kendi transferimizi kendimiz yapmak isteyeceğiz. Biz bir tane oyuncular arıyor. Ben şeyi çok beğenirim. İnşallah onu verirler bana. Ama inşallah yaşı fazla değildir. Ramirez'i. Ramirez.
Ramirez. yirmi sekiz yaşındaymış. Kaç para istiyor acaba bunun için? Durumunu sor diyelim. Ee, o, he, on bir bin istiyorlarmış. Maaşta şeymiş on bir bin. Overall'da seksen. Bu olabilir. Aslında yine e, orta sahada Türklerden düşündüğüm zaman Mehmet Topal, Salih olabilir aslında. Bak Salih olabilir. Salih'e bakalım kaç para Salih. Bir dakika. Salih. Salih Uçan. Diğeri var mı? Diğeri bilinmiyor. Durumunu sor diyor. Şunu da durumunu soralım Salih'in. Yaşı da ufak yani. Bu olabilir. Salih iyi olabilir. Orada. Onun dışında başka kim olabilir diye düşünüyorum. Ee, o zaman şöyle bir şey yapalım. Bir dakika şöyle bir şey yapalım. Aynen. Niye ben böyle uğraşıyorum ki? Şimdi kadrom bu benim değil mi arkadaşlar? Kadrom bu. Yine şöyle size göstereyim. Sizlerden yorum olarak alayım ben. Yani Sturridge'i burada oynatmayı düşünüyorum. Şu tarafa da zaten şey oynatacağım. Markovic oynatacağım. Tamam mı? Markovic, Sturridge, Benteke. Bu Coutinho ile diğer çocuk değişir. Fabiano Firmo, Roberto Firmino değişecek. O yüzden şunu yetmiş altı overall'ını beğenmedim. Bu da zaten yeni, gerçi bu yeni gelmiş. Şunun yerine, Jose Enrique'nin yerine bir adam istiyorum arkadaşlar sizden. Ee, onun dışında başka da zaten takımımız tamam. Bana bir tane defansif orta saha önerirseniz arkadaşlar çok memnun olurum. Bir tane defansif orta saha istiyorum sizden. Kariyer bölümüne başladık. Ee, bu bölüm e, burada bitsin. Aynen burada bitiyor bu bölüm. Hatta bitsin değil, bitiyor. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizlerden bir tane defansif orta saha önerisi bekliyorum. Ve artık e, hayırlı olsun da e, beklerim yorum olarak. E, onun dışında başka söyleyeceğim bir şeyler var mı? Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Kariyer videoları devam edecek gelmeye. Yeni bir seri başladı. Bu seride benimle olun. Beni yalnız bırakmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrar çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.